Beyim, Bay Hoca bizi bekler.
Beklemez Bora.
Beyim, sen ne dersin?
Onu yakaladılar.
Yok beyim, hiç kimsenin ondan haberi yoktur.
Onu yakaladılar. Daha sonra da tekfurlara gittiğimizi anladılar. İlaç hançerleri her şeyi gizlice planladılar. Eleftalya, Ariton ve Zülfikar bu sebeple her şeyden bir haberdi.
Onu bırakıp gidecek miyiz beyim?
Yeğenimi öldürmeyecekler. Onların derdi beni ele geçirmek. Şimdi kaleden çıkacağız. Sonrasında Şahin gibi tepelerine bineceğiz.
Eyvallah beyim.
Eyvallah.